İyi ki doğdun Atlas. İyi ki doğdun Atlas. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Hadi bakalım üfle.
Üfle. Abisi yanına geçsin o zaman.
Üfle. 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 Hızlı hızlı.
Hepsini üfle, hepsini hepsini.
Hadi. Hadi sönmedi.
Hadi.
Peki bir dilek tut son mumu üflerken bir tane dilek tut. Bize söyleme. Dilek tut. Üfle.
Yakından üfle.
Hızlı üfle.
Yerinde.
Hızlı.
Oğlum yaklaşsana, korkma yaklaşmaya.
Heh.
Sönüyor.
Hadi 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 üfle sen üfle, hadi.
Üfle.
Aa. Üstünde eridi pastanın.
Olsun.
Hadi üfle.
Üfle. Aferin. Hadi bakalım. Mutlu, nice mutlu yıllar diliyoruz sana Atlas. Bak.
Hayır, ben şey kaçtı.
Olsun.
İlk öpücük abisinden sonra.
Şey,
Kuzum. Tamam ben alırım o iş.
bunun elince pastaya bulaşmaz değil mi?
Olmaz ana. Mua. O kuzum benim. İyi ki doğmuşsun sen ya. İyi ki doğmuşsun benim civcivim ya.
Şimdi ben geleyim.
Kocaman mı olmuşum? Hadi bakayım şimdi baban da kutlasın. Allah.
Yanıyor hala.
Hadi bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Sarıl bakayım. Sarıl bakayım. Sarıl bakayım. Sarıl bakayım bana. Hani öpücük?
Mum hala sönmüyor.
Hani öpücük? <laughs> Mum söner. Orada plastik var, o eridi. Hadi bir daha. Oh.
Sönüyor.
Dur.
Ben keseyim ya da.
Kesersin tabii oğlum. Hiç önemli değil düzgün olup olmaması.
Elimi keseyim.
Tut kes bakalım pastanı. Hadi.
Alkış bakalım.
Birazdan bekleriz bir an. Kes. Kes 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 kes.
Kes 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 kes.
İşte çok güzel oldu.
Elini korkak alıştırma.
Hı? Tamam. Şimdi bir de bu taraftan şöyle kes.
Bu dilim senin.
Aferin. Nice mutlu yıllar oğluma benim.
Onu ben
Hadi bir el sallayın bakalım. El sallayın bakalım. Kocaman.
Nice yıllar Atlas. İyi ki doğmuş kuzucuk. Abisiyle, annesiyle, babasıyla hep birlikte nice yıllar olsun.
Ben de şuradan el sallayayım. Dur bakayım kendimi görebiliyor muyum? Aa evet. Şu anda aynadan kendime el sallıyorum ben de. Hadi bakalım. Yansıyorum oraya bak. Oradan el sallıyorum evet. Hadi bakalım. Mutlu yıllar.